Arkadaşlar merhaba, eklemlere giriş dersine hoş geldiniz. Kemikler arasındaki bağlantıyı sağlayan birleşme yerlerine eklem yani artikülasyon denilir. Eklemlerin kökeni mezodermdir. Kemikler arasındaki mezoderm 3 farklı şekilde gelişir ve çeşitli özelliklerdeki eklemler oluşur. İlk olarak mezoderm fibröz bir dokuya dönüşebilir ve fibröz yani hareketsiz eklemler gelişir. Oynamaz eklemler yani hareketsiz eklemler 3 kısımda incelenir. İlk olarak sutura, ikincisi sindesmozis, üçüncüsü gomfozis. Sutura tipteki ekleme örnek vermek istersek kafa kemiklerinin birbirleriyle yapmış olduğu eklemleri gösterebiliriz. Bakın burada sutura coronalis, burada da sutura sagittalis görülmekte. Sindesmozis tipteki eklem ise ön kol kemikleri arasında burada membrana interossea antebrachii ve burada da membrana interossea cruris bacak kemikleri arasında görülmektedir. Gomfozis tipindeki eklemlere ise vücutta dişlerin alt çene kemiği yani mandibula ya da üst çene kemiği yani maxilla ile yapmış olduğu eklemleri örnek gösterebiliriz. Mezodermler ikinci olarak kıkırdağa dönüşebilir ve kartilaginöz tipte eklemler gelişir. Kartilaginöz tipteki eklemler yarı oynar tipteki eklemler denilebilir. Bunları iki kısımda inceleriz. İlk olarak sikondrozis yani kostalar yani kaburga kemikleri ve sternum yani iman tahtası arasındaki eklemi buna örnek gösterebiliriz. Simfizis tipindeki eklem ise simfizis pubica yani iki koksa kemiğinin önde birleşim yerinde yapmış olduğu eklemi buna örnek gösterebiliriz. Üçüncü olarak mezoderm iki kemik arasında rezorbe olabilir ve iki kemik arasında boşluk oluşur. Böylece sinovyal tipteki eklemler gelişmiş olur. Sinovyal tipteki eklemler eklem boşluğu yani kapsula articularis, eklem kıkırdağı yani cartilago articularis, eklem kapsülü yani kapsula articularis ve eklem bağları yani ligamentlerden oluşur. Ligamentler eklemin dengesini arttıran fibröz yapılardır. Bakın burada bir ön kol ve el maketi bulunmakta. Burada renkli görünen kısımlar ligamentleri ve eklem kapsülünü göstermek için bulunmakta. Sinovyal tipteki eklemlerin çeşitlerine bakacak olursak ilk olarak artikülasyo silindrika diyeceğiz ve silindirik tipte iki tane eklem bulunmakta. Birincisi artikülasyo ginglymus yani menteşemsi eklem. Burada humerus ile ulna kemiği arasında bulunan eklemdir. Eklemin adı artikülasyo humero ulnaris'tir. Fleksiyon ve ekstansiyon hareketi bu eklem üzerinde gerçekleşebilir. İkinci olarak artikülasyo trochoidea. Artikülasyo trochoidea'ya en iyi örnek artikülasyo radioulnaris proximalis yani radius ve ulna arasındaki proksimalde bulunan eklemdir. Bu eklem rotasyon hareketine izin vermektedir.
Üçüncü olarak artikülasyo sellaris. Seller eğer anlamına da gelmektedir. Burada artikülasyo carpometacarpalis pollicis'i seller tipte ekleme örnek verebiliriz. Dördüncü olarak artikülasyo ellipsoide yani kondiler tipteki eklem. İki tane oval eklem yüzü, konveks ve konkav yüzü oval olan iki eklem yüzü arasında oluşmakta. Artikülasyo radiocarpalis yani radius kemiği ile el bileği kemikleri arasında oluşan eklemdir. Bu el bileği eklemidir. Bu eklem üzerinde fleksiyon, ekstansiyon ve abdüksiyon, addüksiyon hareketleri gerçekleşmektedir. Beşinci olarak artikülasyo bicondylaris. Bikondiler tipteki eklemi en iyi örnek diz eklemi yani artikülasyo genus'tur. Burada iki tane kondil ve konkav eklem yüzünde çukurluklu bir eklem yüzü bulunmaktadır. Ve diz ekleminde fleksiyon, ekstansiyon ve fleksiyondayken de kısmen rotasyon hareketi görülebilmekte. Altıncı olarak artikülasyo plana. Planada kayma hareketleri görülmekte ve buna en iyi örneği tarsal yani ayak bileği kemikleri ve metatarsal kemikler arasındaki eklemler örnek olarak gösterilebilir. Yedinci olarak da sferoid tipteki eklemler yani artikülasyo sferoidea. Buna en iyi örnek artikülasyo coxa yani kalça eklemi ve artikülasyo humeri yani glenohumeral eklem yani omuz eklemi gösterilebilir. Bu eklem üzerinde tüm hareketler gerçekleşmekte, fleksiyon, ekstansiyon, abdüksiyon, addüksiyon ve rotasyon hareketleri görülmekte. Son olarak bir kısım eklemlerde mezodermler tam olarak rezorbe olmaz ve bazı kıkırdaklar oluşur. Bunlar discus articularis, meniscus articularis, bakın diz ekleminde meniscus medialis ve meniscus lateralis görülmekte. Son olarak da labrum articulare. Labrum articulare omuz ekleminde ve kalça ekleminde görülmekte ve bunların adı labrum glenoidale, labrum acetabulare.